Evet kardeşlerim, şimdi ümmeti Muhammed için dua. Küçük Allah Teala Celle Celaluhu şöyle diyor. Küçüklerin duası Allah katında en makbuldür. Biz de en küçüklerine Enes abimize duayı bırakıyoruz. Oradan Turan abime. Oradan da bizlere.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Amin. Allahümme ya Rabbena. Amin. Tekabbel minna.
Amin.
Duaena.
Amin.
Vakzi hacatena.
Amin.
Hürmeti sürati Yasin ve cina minen nar.
Amin.
Ve min azabil kabri.
Amin.
Ve min şerri suali bi fazli.
Amin.
Sürati Yasin ya Rabbil alemin.
Amin.
Ve selamun alel murselin.
Amin.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Allah'ım Mehmet abinin bütün ölmüşü varsa onların da cennete girmeyi nasip eyle.
Amin.
Allah'ım Metin abinin, Mehmet abinin hangi tanıdığının hasta varsa Allah'ım onlara da şifa ver ya Rabbim.
Amin.
Allah'ım mezarda bana bir Fatiha oku diyen insanlar var. Allah'ım onlara da okuduğumuz bütün Yasin-i Şerif'i Tebareken bir Cuma ne okuduysak ya Rabbim onlara gönderdik, haberdar eyle.
Amin.
Sana Allah El Fatiha ve salavat.
Amin.
Amin.
Allah Zeki abinle ölmüşler varsa onlara göndeririz. Yasin, Ahmet, Tebarek ve gibi şeyleri göndeririz ya Rabbi. Ne hastalığı var ne şifaları varsa onlara göndeririz ya Rabbi. Burada kimin duaları varsa makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine gönderiyoruz. 124 peygamber'e gönderiyoruz. Ve ne, bütün peygamber, bütün sahabe, bütün ashabları gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasan Soyyiğit, Saadettin Elidaş, Aydın Balcı, Şakir Ergin, Murat Çınar, Oğuzhan Can Seyrek, Cihan Atay, Kemal Bilgici, Bedriye Bilgici, Aziz Bilgici, Hasan Soyyiğit, Metin Dumlu'yu da gönderiyoruz.
Amin. Amin.
Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Geçmişleri gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Her kim azap varsa onlara affeylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Kimin derdi varsa dertler derman, hastalığa şifa ya Rabbi gönderiyoruz. Kabul ya Rabbi. Kimin kursu sınavı varsa geçmeleri nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Sınavları başarıyla geçmesi nasip eyle ya Rabbi. Sen duaları makbul eylesin ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Sen üç kere deyince kabul eder misin ya Rabbi? Bunların hürmetine, amme bütün nurlu çocukların hürmetine, Yasin, Ahmet, Tebarek okuyoruz, kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Onların hürmetine ne günahlarınız varsa bağışla ya Rabbi.
Amin.
Günahları kim varsa affeyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi senden başka kimsemiz yok ya Rabbi.
Amin.
Senden başka ilahımız yok ya Rabbi. Affeyle, affeyle ya Rabbi.
Amin.
Nurdan ve nurculardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Nur yüzlerimize nur gelmesini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an hürmetine takvayla yaşamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Allah'ım bursluk sınavını geçmesini nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah rızası için El Fatiha ve Salavat.